Dönüş daha fazla canını yakmak için mi çıkartıyorsun bunları?
Bunu bana üçüncü sınıftayken yazmıştı. En iyi arkadaşım Çalıkuşu. Kalbin kadar temiz sayfayı bana ayırdığın için çok teşekkür ederim. Artık ayırmayacağım.
Ya ama sen de hançeri saplıyorsun kendine, sürekli çeviriyorsun. Bırak topla şunları. Çöpçü gibi zaten hepsini tutmuşsun.
Tutmayacağım artık.
Bence de çöp doğru karar kardeşim.
Pişt, Dönüş. Gel hadi lütfen konuşalım.
Git buradan, konuşmayacağım seninle.
Bak eğer gelmezsen yemin ederim ortalığı ayağa kaldırırım. Ne olacaksa olsun ya. Beni dinlemek zorundasın.
Zorunda falan değilim. Git diyorum.
Serdar ne saçmalıyorsun? Annem yukarıda ya görse seni hemen git buradan.
Görürse görsün.
Ne yapıyorsun sen be?
Serdar, gider misin lütfen?
Konuşacağız.
Ben seninle konuşmayacağım.
Hayır, konuşacağız Dönüş.
Ya bırak.
Serdar Dönüş.
Serdar bırak kolumu, canımı yakıyorsun. Yemin ediyorum bağıracağım şimdi.
Sen de benim canımı yakıyorsun.
Ya Allah Allah ya. Hem suçlu hem güçlü. Bırak.
Dönüş. Bak tamam haklısın. Suçluyum. Sana en başından kuzenimle yaşadığımı söylemediğim için suçluyum. Bütün suçum bu ama. İstersen annemin yanına gidelim, o söylesin. İstersen babamı arayayım, ona sor. Ya Ebru benim kuzenim.
Serdar ben aynı cümleleri duymaktan çok sıkıldım. Mahmut ne ya? Mahmut ne? Ben Mahmut ev arkadaşım diyeyim, dönüş nasıl da yer dedim değil mi?
Ya Ebru olduğunu söyleseydim, kuzenim deseydim inanmayacaktın ki bana.
O zaman yüzleştirecektin bizi Serdar. Gerçek ortaya çıkardı. Ama sen ne yaptın? Aynı oyuna devam ettin. Sen bana yalan söylemeye devam ettin.
Dönüş. Yemin ederim sana gerçeği söylüyorum. Ya Ebru benim kız arkadaşım olsaydı buraya peşinden sürüklenip gelmezdim ki. Bitti gitti derdim. Ama ben seni kaybetmek istemiyorum Dönüş. Üstelik böyle bir yanlış anlaşılma uğruna.
Sen beni kaybettin bile.
Öyle mi? O muydu senin sevgin, aşkın? O kadar mıydı? Yani kusura bakma ama bence sen zaten beni terk etmek için bahane arıyormuşsun.
Ben. Sence ben anneme babama yalan söyleyip İzmir'e gelip sana doğum günü partisi hazırlar mıydım seni kaybetmek istiyor olsaydım?
Ben de bu yanlış anladığın şeyi düzeltmek için ta buralara kadar gelmezdim. Beni hiç mi tanımadın ya? Ya seni aldatacağımı nasıl düşünürsün?
Çünkü sen değiştin. Senin dünyan değişti Serdar. Benim birlikte büyüdüğüm, benim inandığım, benim sevdiğim Serdar bana hayatta yalan söylemezdi ama sen söyledin. Ben sana güvenmiyorum artık. Kaç ay oldu ya İzmir'e gideli? Kaç ay oldu? Bana yaşattıklarına bak. Ben senin yüzünden bir daha hiç kimseye güvenmeyeceğim. Senin yüzünden ben herkese olan inancımı kaybettim.
Ne oldu? Ne dedi gene?
Aynı şeyleri söyledi. Ebru kuzenim. İnanmıyorsan anneme babama sor dedi. Yalan söylüyor hala. Derya, ateş yakalım.
Ne ateşi Dönüş? Saçmalama.
Bunları denize atacaktım aslında. Ama yazık. Serdar'ın anılarıyla deniz pislenmesin. Yakalım.
Yakınca rahatlayacak mısın?
Belki. En azından ona dair hiçbir şey kalsın istemiyorum hayatımda.
Tamam. Ben mangalı getireyim, yakalım.
Tıpkı bunlar gibi. Yüzünü, sesini, her şeyini yakacağım gönlümde. Sen benim inancımı, güvenimi, her şeyimi bitirdin. Rüzgar sesini, nefesini, her şeyini alsın. Uzaklara götürsün benden. Senin adın bundan sonra hayal kırıklığı.
Ben sana ihanet etmedim. Kurduğumuz hayallere, verdiğimiz sözlere ihanet etmedim. Senin yüreğin incinmesin, sesin titremesin diye. Seni sakındığım için sakladığım gerçeğin adına ayrılık koydum. Olmadı çalı kuşu. Olmadı böyle.
Erkek milleti işte. Hepsi aynı aslında. Kılık değiştirip farklı yüzlerle karşımıza çıkıyorlar sanki.
Ne yapıyorsunuz kızım siz orada?
Mangal başı sohbeti yapıyoruz anne. Babama çekmişiz de.
Gece gece ne mangalı kızım?
Ya benim eski günlükler falan vardı. Gelmişken bir oda temizliği yapayım dedim. Yakıyoruz onları.
Daha neler? Hadi girin içeri, hadi.
Tamam.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.